Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Doktor Fahrettin Koca ve Bilim Kurulu tarafından yapılan açıklamalara göre ülkemizde son bir haftalık tabloda maalesef ülke genelinde vaka sayılarında, hastane doluluk oranlarında, yoğun bakım doluluk oranlarında ciddi derecede artışlar olduğu dile getirilirken özellikle il ilçe hıfzıssıhha kurulları, il sağlık müdürlükleri ve sahadaki filyasyon ekiplerinin aldığı, elde ettiği verilere göre bazı illerimizde önümüzdeki günlerde belirli oranda il bazında yasak kararlarının alınabileceği ifade edilmiş durumda. otuz iki ilden bahsedilerekten bu otuz iki tane ilimizde önümüzdeki günlerde il ilçe hıfzıssıhha kurulları, il sağlık müdürlükleri kararlarıyla yeni yasak kararlarının getirilebileceği konuşulmakta, dile getirilmekte. Özellikle bilim kurulu üyeleri tarafından yapılan açıklamalara göre. Bu illerimiz ise İstanbul, Sakarya, Eskişehir, Konya, Isparta, Burdur, Mersin, Aksaray, Kırıkkale, Yozgat, Sivas, Adana, Ordu, Giresun, Trabzon, Rize, Artvin, Elazığ, Bingöl, Muş, Ağrı, Bitlis, Diyarbakır, Şanlıurfa, Mardin, Batman, Siirt, Gümüşhane, Bayburt, Van, Ankara ve Samsun. otuz iki tane ilimizdeki vakaların ciddi derecede artmaya başladığı bu otuz iki tane ilde ülke genelinde ortalama olaraktan çok yüksek seyrettiği ifade ediliyor. Özellikle Doktor Fahrettin Koca'nın illere göre haftalık vaka sayısı yüz binde yaptığı en sonki açıklamada Diyarbakır'ın altı yüz yirmi yedi oranında olması, Siirt'in beş yüz kırk üç gibi, akabinde ise Mardin'in dört yüz altmış altı gibi, Bingöl'ün beş yüz kırk altı gibi, Konya'nın dört yüz on beş gibi ciddi derecede yüksek oranlarda olması, Karadeniz bölgesinde de maalesef bazı illerimizde Rize gibi, Artvin gibi, akabinde Trabzon gibi, Gümüşhane gibi, Giresun gibi illerimizde vakalarda son dönemlik periyotta ciddi derecede artışlar gözlendiğinden dolayı bu illere yeni yasak karantina işlemlerinin getirilebilme ihtimalinin il ilçe hıfzıssıhha kurulları kararıyla yüksek olduğu dile getiriliyor. Sizce de artış gösteren illerimize yeni yasak kararları getirilmeli mi, yoksa şu andaki alınan tedbirler yeterli mi? Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.